Herkese selamlar. Mucizevi Gündem serisinin 6. bölümüne hoş geldiniz. Serinin bu bölümü içerisinde yeni bölümlerin yayın tarihleri ve özetleri ve kamyonla uyanış spoileri yer almakta. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve videolardan ilk haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız sizler için hazırladığım videoya geçelim. Bir de eğer siz de bölümleri nereden izleyeceğim diye merak ediyorsanız ben kendi kanalımda şahsen paylaşıyorum. Bölümleri ve bölümlerin altyazısını, yani yeni bölümlerden haberdar olmak için tek yapmanız gereken bildirim zilini açmak. Bildiğin gibi 21 numaralı bölüm yüzleşmenin yayınlanmasına yalnızca 7 gün kaldı. Yüzleşmeyi yayınlayacak olan kanal ise İsviçre kanalı RTS ve RTS bu bölüme ait yeni bir görüntü paylaştı. Şu an ekranda paylaşılan görüntüyü görmektesiniz. Bölümün süper kötüsü olan Reflecta'nın akumatize olma anı. RTS demişken RTS kanalı 24 numaralı bölüm temsil bölümü için 3 Haziran gibi bir yayın tarihi paylaştı. Ayrıca RTS bu bölüme ait bir özet de paylaştı. Adrien, Marinette'in yanında olmak için babasına karşı çıktığı zaman o oğlunu bulmak zorunda kalır. Aynı zamanda Marinette, Adrien'ın kendisini aradığını bilmektedir. Özette şöyle yazıyor. Biricik çiftimiz Adrien ile Marinette bir şekilde birbirlerinden ayrılmak zorunda kalacaklar. Bu çifti ayıracak olan kişi de Adrien'in babası Gabriel Agreste. Ayrıca Gabriel, Adrien'in kendisinden kaçmaya çalışırken oğlunu zapt etmeye çalışacak. Tabii bu sırada Marinette'in başına gelecek olaylar ve Kagami ile Felix'in Marinette'e bir şey anlatmaya çalışması, dolayısıyla da Marinette'in tüm hikayeyi öğrenmesi, artı olarak da Gabriel'ın gerçek kimliğini öğrenmesi gibi olaylar da bölüm içerisinde yer alacak. Bölümün içerisinde daha neler olacağını tahmin etmek çok zor. Ancak olayların her biri inanılmaz bir etki bırakacak, o kesin. Hazırsanız biraz da uyanış spoilerlarına bakalım. Öncelikle Wikipedia sitesi uyanışa ait yeni fotoğraflar paylaştı. Şu an ekranda görmektesiniz. Ayrıca Netflix Uyanış filmi için bir fragman paylaşacağını söyledi. Dediği gibi dün bir fragman paylaştı. Ancak fragmanda yeni diyebileceğimiz hiçbir sahne olmadığı için fragmanı ekstradan göstermeyeceğim. Sadece yeni fotoğraflara bir bakalım. Netflix bir de bir tane yayın tarihi paylaştı film için. Filmi Netflix 28 Temmuz'da yayınlayacak. Estonya ve Litvanya ise bu tarihten daha da geç yayınlayacak. Rusya ise 22 Mayıs'ta filmi yayınlayacak. Ve son olarak Mucizevi Gündem'in şu anlık en önemli haberi şu. Globe bir reklam arasında yeni bir teaser paylaştı. Ve teaser'da görüntü yok. Sadece bizlere bir tarih veriliyor. 22 Mayıs'ta Globe'un çok büyük sürprizler yayınlayacağını söylediler.
Yani bu pazartesi günü çok büyük sürprizler paylaşılacak. Eğer siz de o sürprizlerden anında haberdar olmak istiyorsanız mutlaka abone olmanın yanı sıra bildirim zilini de açmanız gerekmekte. Haberler ve videom hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.